Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi kanalda ufak bir değişiklik olacak. E, muhtemelen siz zaten bu videoyu izlemeden önce ben bir topluluk kısmından da duyuru yaparım da. Şöyle ki artık kanalda video olarak sadece Minecraft ve Bannerlord gelecek. Minecraft bittiğinde full Bannerlord, Minecraft geldiğinde günde bir Minecraft videosu, iki Bannerlord şeklinde devam. Ee, bunun dışında tabii ki kanalda sadece Minecraft ve Bannerlord oynamayacağım. Oynayacağım diğer oyunların hepsini artık yayına taşıyorum. Biliyorsunuz zaten düzenli olarak haftalık en az bir iki üç yayın yapıyoruz. Ki bunun sayısını arttırabilirim. Bakacağız duruma göre. Ya da yayın süresini uzatabilirim. Haftada zaten iki üç yayın yapıyoruz. Ee, yayın olarak da şöyle atıyorum, hikayeli bir oyun oynayacak olursak, atıyorum haftada üç yayın yapıyorsak bunun bir tanesi hep o hikayeli oyunu devam ettirmek şeklinde olabilir. Ekiple zaten oynadığımız birkaç oyun var. Bakacağız duruma göre. Şimdi en son bir tane kalemizi almıştık. Artık kalemiz var. Şimdi bu kaleyi tabii ki savunuruz bir şekilde. Zaten şu an kimseyle savaşta değiliz. Buranın garnizonu falan artar. Hedefim şu. Abime birlik toplatacağım. Daha sonra Vlandiyalılara savaş açıp gidip şuraya çökeceğim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu kalenin iyice güçlenmesi lazım. Ee, abimin de hızlıca sağlam bir ordu kurması lazım ki şu an en mantıklı seçenek askerlerimin hepsini abime vermem. Abimin statlarını vermeyi unuttum. Bak onu verecektim. Şu acemi askeri de içeriye bir atalım. Garnizona salla şunu. Şimdi buradan yukarı. Ulan aslında bak şurada isyan riski de vardı da yok. Artıya geçmiş. Artı sıfır virgül sıfır yedi diyor. Bayağı düşük ama artı da sonuç olarak. İsyan çıksa var ya o şehre de çökerim mis gibi olur ha. Tabii şu an o şehre çökecek askeri birlik gücüm var mı tartışılır da. Şimdi abime de okçu yaptırma isteme sebebim şu. Şimdi savaşta ben full okçu olacağım. E şimdi abim okçu piyade süvari karışık yapacak orduyu doğal olarak. Böyle olduğu zaman şöyle bir sıkıntı ortaya çıkacak. Bizim okçular hep arkada kalacak sonuç itibariyle okçular. E onun bir avuç askeri önden gidecek. Direkt ölecekler sürekli. Sıkıntı çıkacak. O yüzden ordudaki herkes okçu olursa efsane güçlü oluruz. Şuradan da bir asker alayım. Şimdi yüz seksen dört K paramız var. Demircilikten biraz para kasabiliriz. En son ben sanki bir demir dövdüydüm bir ara. Envanteri bir aç bakayım. Ha şu kılıçlar vardı altı K'lık. Bunlardan yapıyorduk, hatırladım. E satalım bunları. Şunlar turnuvada ne veriyor?
Dağ işi fırlatma baltası salla. Ticarete. Şu kılıçları bir okutalım. on sekiz K'ya gidiyor. Var mı fırlatma şeyi? Kabile işi. Burada çıkmıyor kabile işi. Neyse. E, demirciye gir bakayım. Enerjimiz yoktur muhtemelen diyecektim. Yok. Bekleyelim biraz. Yalnız elimdeki kılıcın aynısının usta işi versiyonu döversem çok iyi olacak da. Parçaları karıştırdık artık. Farklı bir şey dövmem lazım. Usta işi bir şey yapsam çok sağlam olur. Beşinci seviye vallahi bir şeyi sıfırlasam mı acaba karakteri diyorum da sıfırlayınca yanlış hatırlamıyorsam her şey sıfırlanıyordu. O yüzden uğraşmak istemiyorum. Ya TAMASKEN çeliğini bulamıyorum. TAMASKEN çeliğinden maksat amacım hani TAMASKEN çeliğinden bir şey üretip satayım değil. TAMASKEN çeliğinden kendime bir silah yapmak istiyorum. Daha sağlam olur diye. Ulan az önce baktıydım zaten. Buraya geç. Odunumuz var mı? Var. Varsa birazcık alırım buradan. seksen tane ver hepsini. yüz yirmi beş odun. Dursun. Ee, şimdilik kömürüm var. En son bundan dövüyordum. sekiz tane sekiz tane harcıyordum. Bir tanesi kör oldu da. Kör olanı kaçtan gidiyor mesela? Kör olan üç bin diyor. Onu salla. Dengelisi yedi bin oldu. Bunları bir okutalım. Kör olanı eritiriz. Biraz dinlenelim. Çok seri para kasabiliyoruz zaten. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi abime birlik oluşturup asker kapasitesini fullleyeceğim. Ama şöyle de bir sıkıntı. Gerçi onu direkt yanıma orduma çağırmam lazım. Ama krallığımız yok daha. Bence biz birliği krallığı oluşturduktan sonra kuralım. Ben şöyle bir şey yapayım. Gideyim bizim kaleye sürekli olarak asker şey yapayım. Bütün batanya fiyan şampiyonlarını bizim kaleye bırakayım. Nasıl olsa şu an kaleye saldıracak birisi yok ya. Bu adamlar kalede dururken ben sürekli olarak gidip gidip asker toplayayım, kasayım. Para problemi yaşamayacağız zaten. Tek yaşayacağımız problem şu olabilir. Kalede çok fazla garnizonda asker birikirse ee, sıkıntı çıkabilir. Şimdi şöyle yapacağım. Birlikten buranın asker toplamasını kapatıyoruz. Gidiyorum kaleye. Yani kalede savunma olarak full okçu kalsa bir sıkıntı çıkmaz herhalde ya. Ki bence daha da iyi olabilir yani.
Full fiyan şampiyonlarını buraya bırakacağım şimdi. Girelim. Sürekli asker kasacağım. İleride işte abime birlik oluşturunca direkt fullleyeceğim ordusunu. Garnizondan askerleri çıkarıp. Şimdi garnizonu yönet. Kaç adam var mesela? doksan dört tane fiyan şampiyonum var. At abi hepsini. doksan dört fiyan şampiyonun hepsini attık. Bak Vlandia yaveri falan filan var içeride. Hep şeyler var da. Neyse. Ee, fiyanlar kalabilir. Tamam şimdi gidiyorum. Full asker topluyorum. Tekrar fiyan şampiyonu yapıp tekrar şey yapacağım. Şimdi fiyan şampiyonu yapmak zor olacak. Onun için demircilikten para kasacağım. O parayla dandik eşyalar alıp atacağım. Adamlara X P vereceğiz. Şimdi savaşta olmadığım için X P kasmak biraz zor. Yani haydutlara falan saldırabiliriz de gene öyle çok bir şey kasamayız. Şimdi buralardan şöyle full bir şey yapalım. Asker toplayalım. En çok kale ne tarafta var? Yukarıda vardı galiba. iki yüz on beş K paramız var. Ee, bir arada böyle bir imparatorluk taraflarına gidip Pugio'dur, kabile fırlatma hançeridir artık ne bulursak. Onları biraz toplarsak iyi olacak. Şu Aster Kalesi'nin galiba bir köyü var ya. Anlayamadım tamam ama. Aslında şurası onun köyü gibi de değil. Burası Aster Kalesi'nin köyü gibi ama burası şehrin köyü. Neyse. Ee, şimdi kale ne tarafta var? Şurası kale. Durmuyor Kalesi'nin şeylerini alalım şuradan. Bunlarda da vardır okçu okçu. Hep de ikinci seviye çıkıyor da neyse. Bunlara şu an zaten bayağı bir X P gelmiştir bak. Bunlardan en az bir yirmi tanesi falan gelişiyordur muhtemelen şu an. Şuradan da bir alayım bakacağım. Askerleri birliğe aldığımızda hepsine iki yüz tecrübe gidiyor çünkü. Tamam, toplamaya devam. Burası bizim miydi? Burası bence bizim olabilir gerçi. Dur bakayım. Bizim değilmiş. Tamam. Vlandia'nınmış. Şuradaki kale bizim ama. Ama bir şey söyleyeceğim. Burası da bak şu Pentrike Kalesi bizim olması lazım. Öbür kale şeylerin olabilir de. Aynen burası bizim. Oo, bunlar şeyle mi savaştaymış? Sturgia'yla. Savaşsınlar. Dur orası değil. Şu kaleye uğrayacağız.
doksan sekiz kişi olduk. Dediğim gibi orduyu fullleyeceğim. Fian şampiyonu kastıkça sürekli gidip gidip şey yapacağım. Bırakacağım. Bakalım hemen bir asker şeyine, köyüne tekrar asker geldi mi? Tamam, buradan şimdi kaleme doğru geri dönersem muhtemelen şeyi toparlayacağım zaten. Birliği. doksan sekiz tane asker attım. Şimdilik yeteceğini varsayıyorum. doksan sekiz askerin. Şu an sadece yanımdakileri geliştirsem yeter bana. Ne oldu lan? Kardeşimiz büyüdü. Bir aç bakalım. Bunlardan da kız olanı böyle bir şehire koymak için şey yapıyordum. Öbürünü savaşçı yapacağız. Sana ben yay hüneri vereyim. Sen okçu ol. Nişancılıkta geliştir kendini çünkü sen at binmeyeceksin. Sen de orduda takılacaksın. Yanıma çağırdığımda. Ulan aslında hazır barışmışken bir kız bulup evlensek mi ya? Biraz para kazıp şöyle. Şuradan şöyle aşağı doğru indik mi? yüz on dört kişiyiz. Kapasite yüz otuz iki fulleriz herhalde. Bakayım. Fullleyemeyebiliriz de. on iki kişi çıkmaz öbür köyden. Neyse. Bir şey olmaz. Sonra bir ara daha uğrarız. Şuradan da asker alayım. Aldıklarımı geliştireyim. yüz yirmi altı kişi. İyi. otuz tanesi gelişiyor zaten bunların. Şöyle bir geliştirdik hemen. Şimdi şöyle yapalım. Sargot'a ben bir gideyim. Sargot'a girelim. Bak kırk tane yağmacı var mesela. Dur. Şu kırk yağmacıyı döveriz aga. Bunları da otoya salarım.
We got no.
Muhtemelen adam ölür kırk yağmacıyı ama. Ha, ölmedi, güzel. Almayacağım hiçbir şey. Loot'un da hepsini at yere. Böyle yağmacılardan kasarız anca bizim adamları. Fian şampiyon oldum bak mesela. iki tane fian şampiyonu yaptık. Yerlerinde gelişmesi lazım. iki yüz iki K paramız var. Böyle hem taktik de kasarız. Böyle otuzluk kırklık bulursam dalarım. Şimdi şuradan bu kılıçtan dövmeye devam da dur şunu bir eriteyim. Ee, aslında bu bayağı az kalmış. Dövme demir harcayabileceğimiz bir şey ya da çelik harcayabileceğimiz bir kılıç yaptırmam lazım. Şimdi dördüncü seviyeye çıkarsam üçüncü seviye diyor bu mesela ama çelik harcıyor. Bu üç çelik harcıyor bir de. Tamam, biraz da böyle bir çelikli bir şey yapalım. Dördüncü seviyelerin hepsi. Aa bak mesela bu da çelik harcıyor.
Mesela şöyle yapalım. Sap üçüncü seviye dört yapsam ne harcar? Çelik güzel. Şöyle fullleyelim bakayım. Bunu da bir dört yapayım. Tamam, bu da çelik harcıyor. Bunu da fullledim. Şundan bir döveyim bakayım şöyle. Paslıyı eritiriz. Ne kadara gidecek mesela bu? Oo, güzel paralar. on üç K'ya gidiyor gene. İyi iyi. Tamam, şunları satalım şöyle bir. Ticarette var mı? Kabile iş fırlatma şeyi bıçağı. Burada yok. İmparatorluk taraflarında biraz gezmek lazım. Azıcık bekleyelim. Biraz daha döveceğim aynı kılıçla. Şimdi buranın parasının olup olmaması çok önemli değil. Verdiğim kılıçla dandik item alıp onları atacağım çünkü. O yüzden kılıç dövüyorum zaten şu an. Ulan full Tamasken'den bir kılıç yapsam elli yetmiş K edecek herhalde ya. Ama işte Tamasken yok. Belki üşenmezsem bir ara video dışı sıfırlarım. on üç K gelmişken şunu da ben bir satayım. Şöyle yapalım. Demirciye girelim. Bunu tekrardan eritelim. Demir dövden aynı kılıçtan birkaç tane daha dövelim. Kömürümüz bitti. Biraz daha bekleyelim. Dengelisi kaça gidecek acaba? O da on beş K'ya falan gider muhtemelen. Normal on üç K'ya gidiyordu. Burada isyan riski yirmi iki diyor da sadakat aha eksi sıfır virgül sıfır beş. İsyan çıkarsa direkt isyancılara saldırıp buraya alırım. Direkt alırım burayı. Net yani, şaşmaz. Kör üretmesek iyiydi yalnız. Kör ürettiklerimi bir eritebilir miyim? Tamam, malzemeyi bitirdik zaten komple. Şimdi ticarete giriyoruz. Dengelisi kaçtan gidiyormuş? on altı bin. Şimdi şunu bir al. Bir de bunu al. Şimdi on bir K parası var. Şimdi en ucuz, yani zırhlar mı şeyler mi daha fazla para verir bilmiyorum ama en ucuz zırhları alayım ya. Mesela en ucuz miğfer. Ya da en ucuzundan değil de direkt şöyle sırayla alsak mı? Rastgele. Ne çıkıyorsa artık. Ama gerçi pahalı şeyleri alırsam sürümden şey yapamayız. Adet olarak az olur.
on sekiz tane, on bir tane. Böyle böyle gidiyor. Deri eldiven dokuz tane. Var mı? Ayakkabı üç tane. on dört tane. yirmi beş tane. on yedi tane. yirmi tane. Bir bayağı aldık. Ben bir kılıç daha satayım. Dur bakayım. Şuradan bir kılıcımızı daha atıyoruz. Şu ikisini kilitleyelim şimdilik. Tamam. Gel geriye. Şimdi adamların gelişen var mı? İki kişi gelişiyor mesela. Şunları bir geliştirelim. Bakalım şimdi bütün itemleri atsam ne kadar tecrübe gelecek? At bakayım hepsini. yedi bin sekiz yüz tecrübe. İyi lan. Gene iyi para geliyor ha. Şey, iyi para diyorum. İyi tecrübe geliyor. Kaç kişi geliştirdi bu toplam? yedi kişi. Gene az bak. Tabi savaşsak işte daha çok olur da. Şu an savaşacak bir şeyimiz yok yani. Durumumuz yok. Biraz karakter dinlensin, ben bir malzeme toplamaya gideyim. Ya da gitmesek mi malzeme toplamaya acaba? Yakında sığınak falan yok mu lan burada? Yakında bir sığınak keşfetsem var ya, buranın şeyi düşer ha sadakat. Burada isyan çıkarsa bana bildirim gelir zaten, ben direkt dönerim de. Ama bunlar, sen nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor bu ordu? Kuşatma yapmak için Kuyaz'a mı gidiyor? Asera'yla savaşa mı girdiniz lan? Evet, öyle yapmışlar. Neyse ben gidiyorum ya imparatorluk tarafına. Orta şey falan bir gezelim azıcık. iki bin ödüyoruz günlük. Bu da artar. dört bine falan bile çıkabilir yani. Bayağı bir fian şampiyonu olduğu için kalede daha da yapıyoruz. Ee, Lageta'ya uğrayayım. Oradan Rota'ya. Şalmaris falan aşağı doğru oralarda gezeriz. Bakalım Lageta'da turnuvada ne var? Gerçi şu an gece de biraz bekleriz. Gir bakalım ticarete. Bu giyoları da alırım. Bu giyodan da iyi malzeme çıkıyor. doksan yedi tane geniş ağızlı fırlatma bıçağı mı? Anasının gözü. Az önce kameranın önünden sinek geçmiş olabilir bu arada. <laughs> Emin değilim, bir kıpırtı oldu ama. Kömürümü biraz kömür yapayım.
Kömürümüz olsun. Ee, neye bakacaktım ben? Dur. Turnuvada ne veriyorsunuz? Güneşi bezemeli zincir zırh. Yok, kalsın. Zırhlarımız falan fena değil. Rotaya gidelim. Valla millet bize evlilik teklifi yollayabiliyor. Biz yollayamıyoruz mu acaba ya? Onu da ekleseler. Birini direkt yollasak yanına gitmekle uğraşmayıp. Direkt ben haber yollasam mesela. Desem ki böyle böyle işte kızınıza talibiz falan filan. yirmi tane kabile fırlatma hançeri. Ver hepsini. dokuz bin sekiz yüz diyor. Bir tane, iki tane kılıcın ikisini satayım hatta buraya. Parası var. on yedi K'mızı da alalım. Tamam, bu kadar malzeme yeter. Ben burada eriteyim bunları hemen. Bayağı bir şeyler çıkardık. Daha dokuz tane daha var elimizde. Bekleyelim biraz. Şuradan bir ertesi gün bekle. Bir arenaya girip şeye bir bakacağım. Sıfırlasak sadece bir statı sıfırlayabiliyor muyuz? Çünkü şöyle bir şey var. Yeni parça açma ihtimalimi arttırmıştım ben hep. Artık onu arttırmaya gerek yok. Kendim TAMASKEN çeliği dövecek seviyeye gelsem yeter bana. Şimdi arenaya gidelim. Ne yapıyorduk? Arenaya mı giriyorduk? Hiç de sıfırlamadım. İlk defa deneyeceğim. Dayı selamünaleyküm. İdman dövüşlerini anlat. Bir savaşmamak için para ödeyecek olanlar. Bundan sıfırlanmıyor muydu ya? Başkası mı sıfırlıyordu lan bunu? Benim için. Aa. Ben ne dedim adam? Okumadan tıkladım ben direkt de. Dur, hangisine giriyor ki lan şey? Demircilik. Dayanıklılıkta mı? Ha buradan ee, tamam dur reis, sıfırlayacağız da dur bakayım. Reis şuradan. Dur o değil. Buradan mıydı?
Ne diyor? Hemen şimdi öğretebilirim diyor. Al. Ödedim mesela. Ne oldu şimdi, benim becerimi mi arttırdı o? Direkt buradan beceri mi arttırdı diyormuş. Vay anasını be. Dayı beceri arttırma değil de. Beceriyi nasıl sıfırlayacağız? Oğlum kaldırdılar mı lan acaba onu? Handa mı sıfırlıyorduk acaba ya? Yo, bunu da sıfırlıyorduk. Demircilik diyor da yok dayı tamam sen beni bir salsana. Ne oldu şimdi bu benim demirciliğimi mi arttırdı? Onu ne avradını? Ha sıfırladı tamam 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 sıfırlamış tamam. Abi şimdi bak ne diyor? İki birim sert gel, bu kömürü seçtik burada. TAMASKEN çeliği şu mu abi? Dur oraya sıra gelecek. Ne diyor aşağıda? İki birim demir arıtarak çelik. Geç onu. Eritme sırasında yüzde yüz yeni parça tasarımı öğrenme oranı. Aç bunu. Belki ileride farklı bir şeyler döneriz. Yeni parça öğrenme ihtimali. Mesela iki birim çeliği arıtarak bir birim iyi çelik elde eden ürün. Bunu buna basarım. Bunu Tamasken'e basacağım. Şimdi arıtma yaparken harcanan enerji, eritme sırasında harcanan enerji. Ee, şöyle yapalım. Kontrol güç. Sen bana kontrol ver bir tur. Tamam. Statları sıfırladık. Şimdi gir bakayım demirciye. TAMASKEN çeliği dövebiliyor muyum artık? TAMASKEN çeliği dövebiliyoruz. İki tane iyi çelikten bir tane TAMASKEN çeliği. Full TAMASKEN bir şey yapabiliriz inşallah. Dur öğreneceğiz şimdi. Aslında bütün statları sıfırlayıp komple demir dövmeyi açacağım ben. Dur ya. Arenaya girelim abi. Gir arenaya. Hepsini sıfırlayıp hepsini demir üretmeye şey yapacağım. Diğer demirleri çünkü kullanmayacağım. Her şeyi Tamasken'e çevirmek istiyorum. O yüzden hepsini dövebilmem lazım ki Tamasken'e çevirelim. yüzde yüz parça açmasak da olur, her şeyi fullledik zaten. Şimdi kral. Şuradan. Hem demirciliği bir sıfırlar mısın? yedi bin istedi. Çakal, her seferinde niye sen daha fazla istiyorsun lan?
Bir özellik daha geldi yalnız. Şimdi şuradan şuna basıyoruz. Ondan sonra full aşağıya. Demir dövme önemli. Böyle. Bu ne şimdi? Üretilen silahları satarken yüzde eksi elli ticaret yaptırım. Demircilikle uğraşırken harcayan enerji... Para daha iyi gelsin ya. Enerjiyi boş ver. Bekleriz. Şimdi Tamasken'den ne yapabiliyoruz bir bakalım. Öncelikle şuradan en son çift eli bir seç. Açık olanlar gerçi her şey açıkta. Ee, şimdi dört tane TAMASKEN çeliği harcıyor mesela bu. beşinci seviye saplaması olmayan bir şey yok mu? Ah lan. Bu kısa. Şu fena değil gibi. Şunu bir ekledik. beşinci seviye iyi çelik mi harcıyor beşinci seviye? He. TAMASKEN harcayan bir şey yok mu ya? Yok, hepsi iyi çelik harcıyormuş. Onu bilseydim. Bütün çelikleri şeye çevirmezdik. Neyse, şu olduğunu varsayalım. Sap olarak beşinci seviye sap. Oo, bayağı da şekilli şeyler var ha. Oğlum bunlar iyi çelik istiyor hep. beşinci seviye kabza. At başlı kabza. Ulan bir tek kılıcın kendisi mi TAMASKEN istiyor diye. E, iyi çeliği şimdi bekle o zaman. Arıta gel. Bana şuradan bir iyi çelik yap bakayım birkaç tane. Biraz bekleyeyim. Enerjiyi bir dolduralım da. Ondan sonra tekrar bir ayar çekeriz. Bakayım TAMASKEN çeliğinden yaptığımız şey kaça satılacak? Demirciye girdik. Tekrar sen bana şuradan bir tekelli değil de. Ee, seç şuradan bir kılıcı. Zaten kitli olan bir şey de yok ki. Şu muydu benim az önce döveceğim kılıç? Galiba buydu. Şuradan şu nasıl gözüküyor? Bu sapla uyumlu olabilir bu. Bekle dur bakayım. Bu sap güzeldi. Bu nasıl? Bu daha iyi gibi. Şöyle yapalım. At başı yaptık. Kabzayı da şunu sevmedim. Bu iş yapar gene şöyle.
Ya da şunu mu kullansam? Böyle de fena değil. Ama bu daha iyi. Bir tane döv bakayım. Paslı anasını avradını. Kör üretti. Öyle olacak zaten. Aynen. Aynen öyle olacak. Anasını satayım. Zaten elimizde doğru düzgün malzeme yok. Bir de gidiyor dandik dandik üretiyor. Peki kör versiyonları falan kaçtan gidiyor mesela bunların? on altı K kör versiyonu. Bunun normalini yapsak yirmi beş K falan edebilir. Dengelisi bir otuz K'sı var rahat. Çok da bir fark yokmuş arasında. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.